Evet sevgili arkadaşım, merhabalar. Hiper Zeka'dan çıkan Bal Etkinlikli Soru Bankası'nı anlatan bendeniz Hakan Karışmaz. Bu bölümde analitik düşüneceğiz. Analitik düşün bölümünün okuma metnini hemen gözden geçiriyoruz. Sibernetik ve robot biliminin öncüsü İsmail El-Cezeri. Ekranı durdur, metni oku. Okuduktan sonra benimle birlikte soruları çöz bakalım. Ne diyor bakalım? Sizce El Cezeri'nin bu çalışmaları günümüzdeki robot teknolojisine etki etmiş midir? Etki etmişse neden ya da nasıl etki etmiştir? Arkadaşlar sorumuzun ilk cevabı evet olacak. Çünkü El Cezeri'nin çalışmaları günümüz robotik teknolojisinin temelini oluşturuyor. Evet dedik. Ve günümüz çalışmalarına temel oluşturduğunu da ekledik. Günümüz efendim çalışmalarının temelini oluşturmuştur diye sorumuzu cevapladık. Peki siz de bir sibernetik çalışması yapsaydınız nasıl bir tasarım oluştururdunuz? E burada soru ne diyor? Sizce. Hadi bunun cevabını siz yazın o halde diyoruz ve analitik düşün kısmında yeni bir okuma metniyle karşınızdayız. Diyor ki burada Doğu'nun parlak yıldızları. Bir okuma metnimiz var arkadaşlar. Okuma metnimizi şöyle ekrana sığdırmaya çalışıyorum ve çok şükür sığdırdık. Şimdi bu okuma metninde arkadaşlar Doğu'nun parlak yıldızları olarak ifade edilen kişiler Farabi'den Harezmi'ye, ondan İbn Sina'ya, oradan Ali Kuşçu'ya kadar birçok Türk İslam bilgini anlatılıyor. Ve bu bilginler Doğu'nun parlak yıldızları olarak ifade ediliyor. Peki neden böyle bir ifade kullanılmış? İlk sorumuz bu. Ekranı durdurdum, metni okudun. Metindeki bilim insanları Doğu'nun parlak yıldızları olarak ifade edilmesinin sebebi sizce nedir arkadaşlar? Bir kere yaşadıkları dönemde, yaşadıkları dönemin en önemli bilginleri olmuşlardır. Bilginleri oldukları için. Bu bir. Birinci sebebimiz. İki, sonraki çalışmalara ya da sonraki dönemde çıkan bilginlere ışık tuttukları için, ışık tuttukları için ve arkadaşlar yüzyıllar boyunca birçok farklı coğrafyada günümüzde dahi halen etkileri sürdüğü için bu insanlara Doğu'nun parlak yıldızları denilmiştir okuma metninde. Peki dördüncü sorumuza baktık.
Bu bilim insanlarının günümüz bilimsel çalışmalarına öncülük ettikleri söylenebilir mi? Evet, söylenebilir. Peki bunu nasıl açıklayabiliriz arkadaşlar? Bu bilim insanları sonraki çalışmaların temelini atmışlardır. Bilim, bu bilim insanlarının çalışmalarının üzerine yeni eklemeler, yeni icat ve keşiflerle arkadaşlar ne olmuştur? İlerlemiştir. O zaman günümüz bilginlerine ya da günümüz bilgi birikimine temel ve ilham olmuşlardır. Yani fille ya da şöyle diyelim fil kaide üzerindeki o sulama e, çeşmesi otomasyonla çalışan o makineyi yapmamış olsaydı El Cezeri, günümüzde arkadaşlar birçok fabrikada kullanılan o insansız makinelerin kendi kendini idare etme metoduyla çalışan arkadaşlar sistem kurulmamış olabilirdi değil mi? Bir ön ayak olmuşlar, bir ilham kaynağı olmuşlar diyoruz ve limitleri zorlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım benimle birlikte limitleri zorlayan soruları çözünüz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Limitleri zorla on sekiz. Ne demiş? Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Skolastik düşünce Türk İslam medeniyetinde bilimsel gelişmelerin gerilemesine neden olmuştur. Bir kere bu kafadan yanlıştır. Çünkü Türk İslam dünyasında değildir skolastik düşünce. Nerededir arkadaşlar? Nerededir? Şöyle bir bakalım. Nerededir? Avrupa'dadır değil mi? Türk İslam bilim insanları Antik Yunan ve Roma, Romalı bilim insanlarından etkilenmişlerdir. Arkadaşlar metinde Harezmi'den bahsediliyor değil mi? Harezmi'nin yaptığı çalışmalardan, İbn Sina'dan bahsediliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunların yaptığı çalışmalarda Antik Yunan medeniyetinin bilginlerinin eserlerinden faydalanıldığını biliyoruz. Beytülhikme'deki bilimsel çalışmalar İslam medeniyetinin Avrupa'dan üstün olmasına katkı sağlamıştır. Metinde Beytülhikme'den bahsediliyor arkadaşlar. Bakın metnin tam ortasında Beytülhikme'yi bulduk. Burada İbn Sina'nın, Farabi'nin çalışmalarını bulduk arkadaşlar. Antik Yunan ve Roma medeniyetinin çalışmalarının katkı sağladığını da gördük. Peki Orta Çağ Türk İslam bilim insanları Avrupa'da Rönesans'ın yaşanmasında etkili olmuşlar mıdır? Tabii ki arkadaşlar, bakın Rönesans dönemindeki bilimsel ve felsefi düşüncenin temelini bunlar atmışlar. O zaman cevabımız ne oldu? iki, üç ve dört oldu arkadaşlar. Birinci öncüle ulaşamadık. Neyi arıyorduk? Ulaşılabilirleri arıyorduk. Hemen ikinci sorumuza baktık. Bol görselli bir soruyla daha karşınızdayız. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar. Evet, görsel bir de on birinci yüzyılda Biruni tarafından açıklanan ay evreleri yer almaktadır. Bu açıklamada ay evreleri güneş ve dünya ay konumlarına göre açıklanmış. Biruni ayın evrelerinin güneş ışığının ay yüzeyine düşme şekline göre E, oluşturduğu şekilleri belirtmiş. Bu evreler günümüzdeki ay evreleri gibi sıralı bir döngü halinde gerçekleştiği bilgisi de yer almaktadır. Hani hilal konumu, ilk dördün, son dördün, dolunay gibi ayın konumlarını anlatmış arkadaşlar. Peki ikinci görselde İbn Sina'nın tıp kitabından alınmış çizdiği sindirim sistemi yer almaktadır. Sindirim sistemi modern fizyolojik ve anatomik bilgilerden farklılıklar göstermekteymiş. Örneğin İbn Sina çizimlerinde bağırsakların yapısı ve bölümleri sınırlı bir şekilde yer almaktadır diyor. Ancak yine de dönemin bilimsel anlayışına göre oldukça ileri düzey bir çizimdir. Ve bu çizim açıklamalar kendinden sonraki bilim insanlarına da ilham vermiştir diyor. Peki hangisi söylenebilir arkadaşlar bu çizimlere, bu görsellere bakıldığı zaman? Hemen B seçeneğine baktık. Biruni'nin ortaya koyduğu bilimsel sonuçlar günümüzde de kabul görmektedir diyor. Günümüzdeki gibi diyor. Bak bu evreler günümüzdeki gibi. Buna ulaşabiliriz. İbn Sina'nın yaptığı çalışmalarda başarısız olduğunu söyleyemeyiz. Bak B'ye ulaştık, A'ya ulaşamadık. Biruni ve İbn Sina kendinden önceki bilim insanlarından etkilenmiştir diye bir yorum çıkaramayız buradaki görsellerden. Türk İslam bilim insanları günümüzdekiyle birebir örtüşen fikirler ortaya koymuş olsalardı şu da günümüzde aynısı gibi kalırdı. Bak bu benzermiş ama bu aynı değil. Dolayısıyla D seçeneğine de ulaşamadık. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa seçeneği oldu. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Yine uzunca bir okuma metnimiz var. Yaklaştırdık metnimizi ve üçüncü sorumuza baktık arkadaşlar. Diyor ki verilen metinden Ali Kuşçu ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Farklı bilim insanlarından etkilenmesi, modern bilimin öncülerinden olması, astronomi alanında ses getirmesi, ülke yöneticilerinin ve bilim insanlarının takdirini kazanmış olmasından bahsedilmiş mi? Arkadaşlar baktığımız zaman, baktığımız zaman şöyle Ali Kuşçu Uluğ Bey tarafından Semerkant'ta kurulmuş olan rasa, rasathanede Cemşidül Kaşi, Kadızade Rumi gibi alimlerle birlikte çalışmış. Bir süre sonra Kirman'a gitmiş, Nasuruddin Tusi tarafından yazılmış Tecridül Kelam adlı e, kelama ait eseri okumuştur. Bu kitabı okuduktan sonra Şerh Tecridi adlı eserini yazmıştır. Yani onunla ilgili düzeltmelerini ifade etmiştir. Tekrar Semerkant'a dönen Ali Kuşçu hocası Uluğ Bey'i ziyaret etmiştir. Uluğ Bey Ali Kuşçu'ya bana Kirman'dan ne hediye getirdin diye sorunca size bir kitapçık getirdim. Bu kitapçıkta ayın şekillerini çizdim cevabını vermiştir. Kitapçığı inceleyen Uluğ Bey Ali Kuşçu'ya takdirlerini belirtmiş. Ali Kuşçu bin dört yüz yetmiş üç yılında Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine İstanbul'a gelmiş. Burada Ayasofya Medresesi'nde müderrislik yapmış. İstanbul'un altmış derece olarak belirlenen boylam değerini düzeltip elli dokuz derece, enlemini de kırk bir derece on dört dakika olarak tespit etmiştir. Verilen bilgilere göre hangilerine ulaşabiliriz arkadaşlar? Bir kere, bir kere bu adam farklı bilim insanlarından etkilenmiştir. Kesinlikle söylenebilir. Bir sürü aydının, bir sürü bilim insanının ismi geçiyor değil mi yukarıda?
Peki astronomi alanında ses getiren çalışmalar yapmış mı? Bakın enlem boylam derecelerini düzeltmiş arkadaşlar. Ayın şekillerini efendim belirten bir kitapçık çizmiş. Hocasının da takdirini kazanmış. Yani ses getirmiş. Ülke yöneticilerinin ve bilim insanlarının takdirini kazanmış ki Fatih Sultan Mehmet kendisini ne yapmış? İstanbul'a davet etmiş. Ama modern bilimin öncülerinden biri olduğundan bahis yoktur arkadaşlar. Nerede yoktur? Metinde yoktur. Tabii ki modern bilimi de etkilemiştir. Ama burada bundan bahsedilmemiştir. Cevabımız bir, üç ve dört olacaktır diyoruz. Dördüncü sorumuza birlikte göz atıyoruz arkadaşlar. Bilim insanlarını anlatan görsel ve açıklamalar var. Ne diyor? Doğudan yükselen bilim güneşi. Verilen bu bilgiler dikkate alındığında hangisi söylenemezmiş? Hadi bakalım. Dördüncü soruda arkadaşlar Türk İslam bilim insanları birçok alana öncülük etmiştir. Bu cebirde, bu felsefede, efendim bu sosyolojide, bu astronomide doğrudur. A'ya ulaşabilirim. sekiz ve on beşinci yüzyıllar arasında İslam dünyası bilime önemli katkılar sağlamıştır. Bakın sekiz ve on beşinci yüzyıllar arasında B'ye de ulaştım arkadaşlar. Bilim Türk İslam devletlerinde ortaya çıkmıştır. Bilim Türk İslam devletlerinde ortaya çıkmıştır. Soru işareti. Antik Yunan'daki Aristo ne olacak o zaman? Ya da ne bileyim Çin'de yetişen bilginler ne olacak? Ya da Hintli aydınlar ne olacak? Soru işareti. Türk İslam dünyasında sanatsal çalışmalara yer verilmemiştir. Peki Türk İslam dünyasında sanatsal çalışmalara yer verilmemiştir dediğine göre arkadaşlar şöyle bir baktığımızda Farabi'nin eserlerine baktık. Hep biliminden bahsetmiş. Harezmi de hep bilimden bahsetmiş arkadaşlar. İbn Haldun bilimden, Ali Kuşçu bilimden. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar sadece bu görseller dikkate alınırsa hep bilimden bahsedilmiş, sanat yok. Ama sanat yer verilmedi mi Türk Müslüman devletlerinde? Verildi. Ama soruda yer almıyor. Ama Türk İslam devletlerinde bilimin ortaya çıktığını söyleyemeyiz arkadaşlar, tamam mı? Aşağıdaki kutucuklarda Avrupa'da yaşamış bilgin ve kaşiflere yönelik bilgiler yer almaktadır. Verilen kutucuklardaki bilgileri okuyarak kutucuklarda yer alan bilginlerin, bilgilerin kime ait olduğunu yazınız diyor. Arkadaşlar yine şöyle çokça yazının olduğu bir ekran. Ben direkt bilgileri küçülteceğim. Daha doğrusu zoomlayacağım ve altlarına yazarak ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Modern matbaanın mucidiyim. Matbaa ile Avrupa başta olmak üzere dünyadaki birçok önemli gelişmeye etki etmiş oldum. Kimden bahsediyor arkadaşlar bu bölümde? Johannes Gutenberg'den bahsediyor. Alman mucit John Gutenberg diyoruz biz kendisine. Peki iki. Dünyanın çevresini dolaşmak amacıyla gemimle yola çıktım. Filipinler'de yerliler tarafından öldürüldüm. Benim başlattığım seyahati yardımcım Delcano tamamladı ve dünyanın yuvarlak olduğunu ne yaptık arkadaşlar? Ee, tamamlamış ya da kanıtlamış olduk. Kimden bahsediyor bu arkadaşlar? Tabii ki Ferdinand Magellan'dan bahsediyor. Şöyle ben Türkçe okunuşuyla yazayım. Magellan. Tamam mı? Magellan.
Yazdık. Hemen üçüncü bilgimize geçtik. Dünyayı dolaşmak için çıktığımız yolda İspanya'ya tekrar dönerek dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayan kişi kimdir arkadaşlar? Tabii ki Sebastian Del Cano'dur. Söyle ona Sebastian, dünya yuvarlakmış. Değil mi? Evet, Del Cano diye yazdım <laughs> arkadaşlar. Del Cano. O bizim Cano'muz. Dünyanın yuvarlak olduğunu bize kanıtlamıştır. Peki geçtik. Dünya merkezli evren modelini ileri sürdüm ancak on altıncı yüzyılda bu görüşüm çürütüldü. Dünya merkezli evren düzenini öne sürmüş. Çok eskiden yaşamış olması lazım. Çünkü arkadaşlar güneş merkezli Samanyolu galaksisi, günümüzde artık oho daha başka merkezli galaksiler var. Dolayısıyla bu adam Batlamyus'tur arkadaşlar. Görüşü de batmıştır. Unutmayın, Batlamyus. Peki devam ettik. Kütle çekim kanunu bilim dünyasına kazandırdım. Efendim e, Principia adlı kitabım ile modern bilime öncülük ettim. Kimden bahsediyor? Isaac Newton'dan bahsediyor arkadaşlar. Isaac Newton aynı zamanda kütle çekim yasasıyla yer çekimi hadisesini de bilimsel olarak açıklamış oldu. Peki buharlı makinayı bin yedi yüz altmış beşte icat ettim diyor. Bu bin yedi yüz yirmi beşler olması lazım arkadaşlar. Efendim sanayi devriminde önemli bir rol oynadım diyor. Tarih çok önemli değil. Biz burada şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Ne diyebiliriz biliyor musunuz? on sekizinci yüzyıl diyebiliriz. İngiltere'de yaşamış olan abimizin adı da James Watt'tır arkadaşlar. Zaten direnç birimi olarak da Watt hala kullanılmakta değil mi? Uluslararası literatürde. O halde arkadaşlar şöyle bir küçülttüğümüzde altı tane Avrupalı bilgini, önemli bilim insanını tanımış olduk. Dışarıda kalan oldu mu? Dışarıda kalan olmadı. üç, üç, altı. Hadi bakalım test sorularımızla konumuzu ilerletmeye devam edelim. İkinci sorumuz neymiş? Gökhan demiş ki aşağıdakilerden hangisi Gökhan'ın sorusunun cevabı olabilir? Olabilir arıyoruz, olumluyu arıyoruz. Orta Çağ'da İslam dünyası bilimde önemli gelişmeler yaşarken bu dönemde Avrupa için karanlık bir dönem olarak adlandırılmış. Merak ediyorum acaba neden? E, skolastik düşünce Gökhan. Katolik Kilisesi dünyadaki her şeyi kısıtlıyor. Daha doğrusu Hristiyan dünyasındaki her şeyi kısıtlıyor. Efendim dünyanın düz olduğunu iddia ediyor. Her şeyin İncil'de olduğunu ifade ediyor. İncil'i de sadece papazların, rahiplerin okuyabileceğini, rahipler, papazlar ne derse insanların da ona uyması gerektiğini söylüyor. Karşı çıkan olursa da Engizisyon mahkemesinde yargılıyor. Onlar hakkında aforoz cezası, enterdi cezası, hatta arkadaşlar idam cezaları veriyor. Peki skolastik düşünceden dolayı bilimsel gelişmelerin yaşanması olabilir mi? Cevap pek tabii olabilir. Dini görüşlerin bilimsel görüşlerin gerisinde kalması, dini görüşler bilimsel görüşün gerisinde kalırsa özgür düşünce gelişir. Bu doğru cevap olamaz. Bilim insanları bilim çalışmalarını terk etmiştir. Arkadaşlar yapamıyorlar ki. Terk etmediler, engellendiler. Avrupalı bilim insanlarının Türk İslam devletlerine göç etmesi, böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Sorumuzun cevabı nedir? A seçeneğidir diyoruz ve Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Çocuklar diye bağırmış öğretmen. Hangisi öğretmenin sayacağı maddelerden değildir? on beşinci yüzyıldan itibaren Avrupa'da bilimsel ve teknolojik alanda gelişmeler yaşanmış. Şimdi bunları madde madde sayalım. Modern matbaanın icadı on beşinci yüzyıl John Gutenberg. Doğrudur. Kütle çekim kanunun bulunması arkadaşlar Isaac Newton tarafından akıl çağı diye ifade edilen on yedi on sekizinci yüzyıllarda yaşandı. Buhar makinesi bin yedi yüz yirmi beşte James Watt tarafından bulundu. Pisagor teoreminin ortaya konulması arkadaşlar Antik Yunan dönemidir. Antik çağda ortaya çıkmıştır. İlk çağda ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla öğretmenin yazacağı maddeler arasında tabii ki yer alamaz. Dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Modern matbaa ile ilgili bir görselimiz var. Modern matbaanın icadının sonuçlarından biri değildir. Basılan kitap sayısı artar arkadaşlar. Kitap fiyatları yükselmez, as-, aksine düşer. Peki devam ederiz. Kitap basımı hızlanır. Doğru. Kitaplara ulaşım kolaylaşır. Arkadaşlar matbaanın kullanılmasıyla birlikte kitapların sayısı arttığı için fiyatı da ucuzlar. Ortalama bir ekonomi bilgisidir. Bir şey az ve zor üretiliyorsa pahalıdır. Kolay ve çok üretiliyorsa ucuzdur gibi. Peki beşinci sorudayız. Hangisi bu gelişmenin sonuçlarından değildir diyor. Dünyanın yuvarlak olduğu Magellan ve Del Cano tarafından ortaya konulmuş. Deneme yanılma yönüyle değil mi? Farklı bölgelere yapılan yolculuklar artmıştır. Artar arkadaşlar. Bilinmeyen yerler keşfedilmeye başlanmıştır. Doğrudur. Keşfedilen yerler sömürge haline getirilmiştir. Doğrudur. Astronomi bilimi arkadaşlar antik çağda ortaya çıkmıştır. Yani ilk çağlarda. Mezopotamya'da var, Mısır'da var, Türklerde var, Asya uygarlıklarında Türklerde var. Değil mi? Arkadaşlar her birinin takvim yaptığını biliyoruz değil mi? Dolayısıyla astronomi bilimi tarihin en eski çağlarından beri biliniyor. Dolayısıyla değildir'i sorduğu için Denizli'yi işaretledik ve geçtik. Geldik efendim altıncı sorumuza. altıncı sorumuz diyor ki, altıncı sorumuz bize diyor ki <clears throat> neredeyiz? Ha buradayız. Bu modele göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Kopernik bin beş yüz kırk üçte güneş merkezli evren modelini bilim dünyasına kazandırmış. Dolayısıyla Batlamyus'un dünya merkezli teorisi çökmüş. Dünya güneş etrafında döner. Doğrudur. Evrenin merkezinde dünya olduğundan diğer gezegenler dünya etrafında döner. Bu yanlış. Bu Batlamyus'un düzeni arkadaşlar. Dünya ve diğer gezegenler kütle çekim kanunu nedeniyle güneş etrafında dönebilir. Bu da doğru olabilir ama bu dönemde kütle çekim yasası var mı arkadaşlar? Kütle çekim yasası Newton tarafından bulundu ve yer çekimiyle alakalı bir durum. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle alakalandırılması henüz mümkün değil. Dolayısıyla yalnız bir doğrudur. A seçeneğini işaretleriz. Diğer ikisi arkadaşlar, biri Batlamyus'un fikri olduğu için geçerli değildir. Diğeri de henüz böyle bir çekim bulunmadığı için geçerli değildir.
Devam ettik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Isaac Newton'un bilim dünyasına katkılarından biri değildir? Şöyle bir bakalım. Isaac Newton'un katkılarından biri değildir diyor. Arkadaşlar teleskop Isaac Newton tarafından icat edilmemiştir. Teleskop aslında eski Türklerde ve Müslümanlarda kullanılıyordu. Usturlap adıyla. Daha eski dönemlerde arkadaşlar Çin tarafından kullanılıyordu. Modern teleskopun mucidi ise arkadaşlar Isaac Newton değildir. Bunu da araştırmanızı öneriyorum. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Teleskop olacak. Ama gelgit olayları, ayın çekimi, kütle çekim kanununun bilimsel olarak ortaya konması, astronomi çalışmalarının gelişmesine katkı sağlaması her üçü de vardır. Ama teleskop onun icadı değildir diyoruz. Bilgiyi kavradığımıza göre hadi beraber anladığımızı uygulayalım mı? Büyü bakalım ekran. Büyüdü. Anladığını uygula on altıncı test. Birinci soru ne diyor? Verilen bilgilerden hangisi bilimsel çalışmaların birbirinden etkilendiğine örnek olarak gösterilebilir? Disiplinler arası ya da bağlantılı. Newton, Galileo'nun etkisinde kalarak mekanik bilimiyle ilgili birçok bilgiler elde etmiş. Ali Kuşçu, Uluğ Bey'in astronomi çalışmalarından etkilenmiş. İbn Sina tıp eseri batıda yüzyıllarca okutulmuş. Arkadaşlar bakın, Newton Galileo'dan, Ali Kuşçu Uluğ Bey'den, İbn Sina da bütün Avrupa'yı etkileyerek ne yapmış? Her üçü de bilginlerin ve bilimsel çalışmaların birbirinden etkilendiğini bize kanıtlamışlar. Devam ettik ikinci soruyla. Sanayi inkılabı ile ilgili bir durum. Buna göre buhar makinesinin icadı hangi alandaki gereksinimin sonucunda icat edilmiştir? Bir baktık ulaşım, dokuma, madencilik, demir çelik. Arkadaşlar pamuk, iplik ve kumaş üretimi alanında önemli bir efendim ihtiyacı gideriyormuş. Küçük el tezgahlarında üretilen iplik ve kumaşın yeterli gelmemesi buharlı makinenin icadında tetikleyici rol üstlenmiştir. Peki buharlı makine daha sonra demir çelik fabrikalarında, gemicilik ve trenlerde kullanılmış. O zaman ulaşımı, demir çeliği ve madenciliği alamazsın. Neden? Çünkü daha sonra diyor arkadaşlar. Bak daha sonra. İlk nerede kullanılmış? Dokumada kullanılmış. Cevabımız C seçeneği dokuma olacaktır ve biz dördüncü soruya, pardon üçüncü soruya geçeceğizdir. Baktık üçüncü sorumuza. Der ki aşağıdakilerden hangisi bu düşüncenin özelliklerinden değildir? Orta Çağ Avrupa'sında hakim olan düşünce yapısı skolastik düşüncedir. Sen bunu skolastik olarak aklında tutsana dostum. Ne demek skolastik? Bilimsel çalışmalar çok baskılanıyor, bilim insanları sıkıştırılıyor. Neden? Kilisenin öğretileri doğru olmaya devam etsin. Kilisedekiler ceplerine daha çok para indirsin diye. Peki Orta Çağ Avrupa'sında teknolojik gelişmelere öncelik vermiştir. Bilimsel ve akla dayalı fikir ve çalışmalara karşıdır. Kilisenin etkisinde gelişen dini nitelikli bir düşünce yapısıdır. Bilinen düşünce yapısından farklı düşüncelere kapalıdır. Arkadaşlar bakın, skolastik düşünce bir kere Bilime ve akla, fikir ve çalışmalara karşıdır. Doğru. Kilisenin etkisiyle ortaya çıkmıştır. Doğru. Ve bilinen düşünce yapısından, yani kilisenin mevcut düşünce yapısından başka düşüncelere kesinlikle kapalıdır. O zaman bu da doğru. O halde ne yanlıştır arkadaşlar? Orta Çağ Avrupa'sında teknolojik ve bilimsel gelişmeler skolastik düşünce sayesinde değil, Rönesans ve reform sayesinde gelişmiştir diyoruz. Dördüncü sorumuzu çözüyoruz. Dördüncü soru diyor ki, buna göre dünyanın yuvarlak olduğunun ispatlanması hangi alanda gelişmelere neden olmuştur? Teknoloji, ekonomi, kültür, toplum. Bir bakalım arkadaşlar. Baktığımızda neyi görüyoruz sorumuzda? Magellan'dan sonra Filipinler'de savaşmış, efendim dünya yuvarlak olmuş. Farklı bölgelerine yolculuklar yapılmış, keşifler yapılmış. Bak keşifler, bu keşifler sanayi inkılabının da etkisiyle sömürgecilik faaliyetlerini hızlandırmış. Sömürgeci ülkeler bu faaliyetleri sayesinde ne yapmış arkadaşlar? Hem yeraltı hem yerüstü kaynaklarını sömürmüşler, hem insanları sömürmüşler, iş gücü olarak kullanmışlar. Tüm bu yaşananlar metindeki vurgunun ekonomiyle ilgili olduğunu bize gösteriyor. Teknolojiden, kültürden, toplumdan bahsetmiyor arkadaşlar. Cevabımız nedir? Hemen işaretledik. Bursa'dır. Hemen ilerliyoruz. Şöyle bir bakıyoruz. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Evet, Gutenberg'in matbaası ile ilgili. Buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Hemen metnimizi okuyalım bakalım. Büyüttük metnimizi. Diyor ki, önceki Avrupa'da kitaplar ya elle ya da tahta baskı kalıp teknikleri kullanılarak çoğaltılıyormuş. Bu durum hem çok zaman alıyor hem de kitapların pahalı olmasına neden oluyormuş. Bu nedenle çok az kişi kitaplara ulaşabiliyormuş. Gutenberg modern matbaa icadı ile durum tersine dönmeye başlamış. Kitaplar hem çok hızlı hem de ucuz basılmış. Efendim bu kitaplar arasında ilk basılanlardan biri de İncil'dir arkadaşlar. İncil okumaya başlayan insanlar din adamlarının söyledikleri ile İncil'de yazanlar arasında farklılıklar olduğunu görmüş. Din adamlarının anlattığı Hristiyanlık ile İncil'de yazan Hristiyanlık birbirini tutmuyormuş. Aa, şaşırdık mı? Hayır. Çünkü skolastik düşüncede kilise zaten bunu bile bile yapıyordu. Kendi gücünü ve otoritesini korumak için. Şimdi bakalım hangisi e, sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Din, din adamlarına güven, duyulan güven azalmış mıdır? Evet. Matbaanın kullanımı yasaklanmış mıdır? Hayır. Arkadaşlar dünyanın düz olduğu ispatlanmış mıdır? Hayır. Efendim bilimsel çalışmalar yavaşlamış mıdır? Hayır. Aksine hızlanmıştır. Dolayısıyla din adamlarına duyulan güven azalmış. Böylelikle arkadaşlar bilimsel gelişmeler hızlanmıştır diyoruz. Yine uzun bir soru görüyoruz. Bayağı uzun. üç tane adam: Newton, Magellan, Kopernik. Ne diyor? Verilenlerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Ne olmuş bakalım?
Newton'un kütle çekim yasası, Magellan'ın dünya düz olduğunu e, iddia edenlere karşı arkadaşlar dünyanın yuvarlak olduğunu ispat etmesi, Kopernik güneş merkezli evren sistemini ortaya koymasıyla bilimsel gelişime katkı sağlamış. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu sorumuzda neyi görüyoruz? Avrupa'da on beşinci yüzyılda başlayan gelişmeler günümüz çalışmalarını etkilemiş midir? Bakalım efendim. E, gezegen hareketlerini hesaplayabilmekte, uzay görevleri planlanmakta, uzay teknolojileri geliştirilmekte. Hmm, Newton günümüzü etkilemiş. Magellan dünyanın düz olduğunu ispat etmesi sayesinde yer küre üzerinde yapılan uçuş rotaları belirlenmekte, uydu görüntüleri alınabilmekte, güneş ve ay tutulmaları hesaplanabilmektedir. Şurada düz yerine arkadaşlar yuvarlak dememiz gerekiyordu. Küçük bir yazım yanlışı problem değil. Geçelim. Kopernik'in arkadaşlar güneş merkezli evren sistemi, evren modeli sayesinde arkadaşlar doğayı anlamanın temeli oluşturulmuş. Efendim bugün tüm bilim dalları bu yöntemi temel almaktaymış. Üçüne de baktığımızda arkadaşlar üçünde de günümüze etki ettiği anlatılıyor değil mi? Şöyle şıklara baktığınızda on beşinci yüzyılda başlayan gelişmeler günümüz çalışmalarını etkilemeye devam ediyor. Ama bilimsel çalışmalar sadece astronomidedir diyemeyiz. Doğayı anlamak için üç bilim insanının çalışmaları yeterli görülmektedir diyemeyiz arkadaşlar. Newton'un çalışmaları tüm bilimlerin temelini oluşturur diyemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneğine ulaşırız ve sorumuzu geçeriz. Evet, son sorumuz testimizdeki ne diyor? Bu durumun aşağıdaki gelişmelerden hangisinin ortaya çıkmaya, çıkmasını sağladığı söylenebilir. Bakalım arkadaşlar. Sorumuzu James Watt'ın arkadaşlar yaptığı çalışmalar e, suyu yukarı taşıyabilen aletlerin geliştirilmesine öncülük etmiş. Bu sayede buhar motoru tasarımı gerçekleştirilmiş. James Watt'ın uygulamaya geçirdiği bu sistem sızdırmaz valflerle buharı farklı bir yoğunlaştırıcıya aktarmayı başarmış. Buhar motoru kısa bir süre içerisinde İngiltere'deki maden işletmelerinde de kurulmaya başlanmış. E o zaman arkadaşlar bu gelişmeler Fransız İhtilali'ni değil, reformu değil, Rönesans'ı değil, sanayi devrimini başlatır. Biz bu gelişmeleri biliyoruz değil mi? bin yedi yüz seksen dokuzdaki Fransız İhtilali toplumsal ve siyasi bir olaydır. Arkadaşlar reform on altıncı yüzyılda kiliseye karşı başlayan bir protesto hareketidir. Rönesans on beşinci yüzyılda İtalya'da başlayan arkadaşlar bilim ve sanatta yeniden doğuş hareketlerinin genel adıdır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı sanayi devrimidir. Bilgiyi kavradın, anladığını uyguladın. Bir sonraki bölümde ne yapacağız? Analitik düşüneceğiz. Ama önce bu videoyu noktalayacağız. Sonra sen diğer videoda yine Hakan Hoca ile beraber yola devam edeceksin. Görüşmek üzere.